Barış Ege'nin YouTube kanalında Kodlar serisinin 3. bölümündeyiz. Bugünkü konumuz evet, erteleme alışkanlığı, zihinsel sabotajın sessiz düşmanı diyoruz.
Erteleme.
Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Erteleme alışkanlığı nedir? Nasıl kazanılır ve bu tembelliğin bir ürünü mü?
Sadece tembellik diyemeyiz. Çoğunlukla bir maskedir. Derinlerde yatan şey yine aslında korkudur. Daha önceki videolarda da konuştuk. Yani bütün olumsuz duyguların ya da alışkanlıkların temelinde korku vardır. Burada nasıl bir korkudan bahsedebiliriz? Başarısız olma korkusu, mükemmel olmama korkusu. Zaten mükemmeliyetçilik ertelemenin en önemli sebeplerinden biri. Kişi şöyle düşünür işte, ya yapacaksam kusursuz olsun. Ama böyle bir şey yok. Mümkünatı da yok yani. Çünkü hiçbir konuda başlar başlamaz çok iyi olamayız. İhtimal dahilinde değildir hiçbirimiz için. Dünyanın en başarılı insanlarını düşünün. Takip ettiğiniz en başarılı futbolcuyu, basketbolcuyu, müzisyeni, kimi düşünürseniz düşünün, imkanı yok ki ilk başlarda da çok iyi olsun. Hep yaparak öğrendi. Eğer kişi korkularından ötürü kendine izin vermezse, yani hangi konuda izin? Hata yapma konusunda izin. Bir şeylerin eksik olması konusunda izin. Bu konuda izin vermezse istediği sonuçları alamaz çünkü harekete geçmez.
Yani şunu mu diyorsun? Harekete geçmek için her şeyin hazır olmasını beklemeyin.
Asla. Çok sevdiğim bir örnek var. Şimdi aklıma geldi. Kitabımda da anlatmıştım. Elleri öpülesi bir seramik öğretmeni bir sömestr başında geliyor, sınıfını basitçe ikiye ayırıyor. Diyor ki şu taraftakiler çok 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 iyi ürünler yapacak. Çok çok güzel işte seramikler üretecek. Buna göre yıl sonunda not vereceğim size. Sınıfın bu taraftaki grubu içinde diyor ki sizler ise notunuzu ne kadar çok ürün üretirseniz buna göre alın. Olabildiğince çok üreteceksiniz diyor. Ve yılın sonunda enteresan bir şey çıkıyor ortaya. Harika ürün beklediği bölüme göre bol bol üretim dediği bölüm çok daha güzel ürünler yapıyor. Neden? Çünkü ilk yapıyorlar, çok iyi olmuyor tabii ki, bir daha yapıyorlar, çok iyi olmuyor bir daha, ama derken öyle ustalaşıyorlar ki sonunda hem çok ürün üretiyorlar hem de çok daha kaliteli, göze güzel görünen, muhteşem tasarlanmış ürünler. Diğer taraf ise sürekli kusursuz bir ürüne odaklandığı için asla istedikleri kadar güzel bir şey üretmiyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, kendinize kötülük etmeyi bırakın. Hiçbirimiz çok iyi şeyler yaparak başlamadık. Ama başladık, istedik, sevdik, tekrar yaptık, tekrar yaptık, tekrar yaptık derken daha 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 iyileşti. Her zaman daha iyisi mümkün. Ama daha iyisini yapmak için beklemeye gerek yok. Bugün yaparsınız, sonra eksiklerinizi bulursunuz. Bir sonrakinde daha iyi yaparsınız. Sonra bir daha iyi, daha iyi derken bir bakarsınız ki ortaya muhteşem eserler çıkıyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi ben örnek veriyorum. Bir spor salonuna gitmek istiyorum. İşte yüzme için. İstiyorum bunu ama bir türlü harekete geçmiyorum. İşte daha iyi bir deniz şortu almam lazım. İşte daha iyi bir vücuda sahip olmam lazım gitmek için. İşte iyi bir havuz lazım. Bunları söylüyorum.
Bunları kendi önüme engel koyuyorum. Bunun yanında beni bundan vazgeçirmeye çalışan bir inanç olabilir mi beynimin içinde? Hani bunu isteyen benken beynimin içinde bundan alıkoyan inanç nedir? Bunu sormak istiyorum.
Şöyle, biz bütün hayatımız boyunca tercihler yaparız. Bir şey yaparken bir başka şeyden de bir bakıma vazgeçmiş oluruz. Yani o zaman dilimi, o birim zaman içerisinde yapabileceğimiz başka bir şeyden vazgeçmiş oluruz. Spor salonuna gittiğinde örnek veriyorum, işte yan gelip yatmaktan vazgeçersin. Spor salonuna gittiğinde böyle uzanıp işte dizi izlemekten vazgeçersin gibi. Şimdi burada Freud'un hazla ilgili teoremi var. Der ki %100 doğrudur. Yani bunu zaman, işte insanların davranışları kanıtlamıştır zaten. Der ki insanlar iki sebepten biriyle harekete geçer. Ya bir hazza ulaşmak için ya da bir acıdan kaçmak için. Şimdi bu acıdan kaçmak derken illa böyle çok ciddi bir acı aklımıza gelmek zorunda değil. O an bize acı veren ya da o an hoşumuza gitmeyen herhangi bir şey. Şimdi burada neden o tercihi yapamıyor kişi ya da hani dedin ya içimizde bir şey mi var acaba diye. İşte o spor salonuna gidecek olan kişi, gitmeyi çok istediğini söyleyen kişi aslında onun yerine başka bir şey koyuyor. Yani oraya gitmeyi belki de bir acı olarak tanımladı. Neden? Ya şimdi işte gideceğim, onca hazırlık yapacağım, orada onca zaman harcayacağım, orada işte o ağırlıkları kaldırınca kaslarım acıyacak. Zaten çok uzun sürecek bir süreç. Yani en az 6 ay düzenli yapmam lazım. Düzenli yapamazsam zaten olmayacak. O yüzden hiç başlamayayım ya da işte erteleyeyim. Şimdi hiç başlamayayım dediğinde vicdan susmayacak. O yüzden erteleme bu sebeple de çok kolay gelir. Birçok insan yapar. Niye? Hiç yapmayayım dediğinde vicdanın susmaz. Hani yapacaktım, kendine söz vermiştim. Bak böyle bir planımız vardı falan. Ama erteledim ya zaten bırakmadım. Başlayacağım dediğinde vicdanını da geçici olarak susturur kişi. Kısacası evet içeriden geliyor. Neden? Çünkü içeride yine bir korku var ya da korku temelli bir inanç var. Yapacaksam tam olmalı. Yoksa o acıları çekmeye gerek yok. Ya yapamazsam işte arkadaşım yapmıştı. 3 ay sonra o da vazgeçti. Tam kas bile yapamadı. Yine kilo alıyor vesaire. Kendince değerlendirmeler ve sonunda ne yapıyor? Çok istiyorum demesine rağmen kendini bunu yapmaktan men ediyor.
Peki senin geçmişte sürekli ertelediğin ama sonradan o döngüyü kırdığın bir alışkanlığın var mıydı?
Var. Çok uzun yıllar kitap yazmak istedim. Ama hep erteledim. Az önce konuştuğumuz sebeplerin bazıları geçerliydi orada. Gerçekten yapabilecek miyim? İşte ya yapamazsam ya da işte yapmışken tam olmalı vesaire. Aynen bunları yaşadım. Ve bu Benim gerçekten de ertelememe sebep oluyordu ya da yazmaya başladıktan sonra bile yaşadım. Neden? Çünkü hep gözümde büyütüyordum. Yani nasıl olacak, işte nasıl bitireceğim? Çünkü aklımda birçok şey var. Sonra bölümlere böldüm. Yani kolaylaştırdım gözümde. Ardından dedim ki bu kitap kaç bölüm olacak? Belli zaten, zihnimde tasarlamışım. 4 ana bölümden oluşacak. Onların alt başlıkları neler olacak? Şunlar olacak. Peki ben her gün kaç sayfa yazarsam işte bu önümüzdeki 4 ay içinde, 5 ay içerisinde bitebilir gibi. Ve derken bir baktım ki olabildiğince küçülttüğümde kendi kendine işleyen bir sürece dönüşmüş.
Peki sürekli bir şeyleri erteleyen birine ne dersin?
Çoğunlukla bizim birebir çalışmalarımızda danışanlarımla şuraya odaklanırım ben. Bir, gerçekten bu yapmak istiyorum deyip ertelediği şeyi çok istiyorum. Önce onu tespit etmeye çalışayım. Bazen de burada bir yanılgı vardır. Kendimizi yargılamayalım. Yani işte ben sürekli erteliyorum deyip kendimizi eleştirmek yerine o istiyorum diye ifade ettiğimiz şeyi gerçekten ne kadar istediğimizi bir anlayalım. Bazen de aslında sadece bir özenti olabilir ya da geçici bir heves olabilir. Bu sebeple kalkıp kendimizi yargılamanın alemi yok. Önce ben danışanlarımla buna bakarım. Yani ne kadar istiyor bunu tespit etmek için bazı çalışmalar yaparım. İkincisi de tabii birçok yöntem konuşulabilir, birçok şey konuşulabilir ama en önemlisi az önce kendi soruma cevap verirken söylediğim şey. Benim hayatımı değiştiren sözlerden biri Henry Ford'un hiçbir şey o kadar zor değildir. Yeter ki onu küçük parçalara bölebilelim sözüdür. O kadar güzel bir söz ki işte kitabımı yazarken bunu yaptım. Şimdi yeni kitabımda da aynı şeyi yapıyorum. Bölüm bölüm bölüm. Onları olabilecek en küçük şeyi karşıma aldım. Yani bütün kitabı değil. Sadece bugün yazmam gereken bölümü. Bugün yazsam işte budur diyeceğim kadarını sadece karşıma alıyorum. Çünkü yarına çıkacak mıyım onu bile bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Dolayısıyla yarın için kaygılanmama, ya yapamazsam dememe gerek yok. Bugün üzerime düşeni yapacağım. Dolayısıyla ne kadar küçültebilirler? Tavsiyem bu. Önlerindeki iş her neyse ne kadar küçültebilirler ki bana göre ideal olanı günlük. Yani diyelim ki bu hedef bir yıl sürecek bir çalışma, 6 ay sürecek ya da 2 yıl ne kadar olursa onu en gerçekçi planla günlük hale getirmek. Yani kişi kendine sadece şunu sorsun. Bugün yapmam gereken ne? Yarını asla düşünmeden, planlama noktasını kastetmiyorum. Kaygılanma anlamı. Yani planda tabii ki bir şeyler olacak ama bugün ben sadece kaç sayfa yazacağıma odaklanacağım. Bugün ben sadece YouTube videoma odaklanacağım. Ama işte başka çalışmalarım da var. Kamplarım var, eğitimlerim var. Tamam mı? Bugünün konusu değil. Bugün ajandamda sadece YouTube videom var. O zaman bunun olabilecek en iyi video olmasına odaklanacağım ve ertelemekten kurtaracağım. Çünkü ertelemenin en önemli sebeplerinden biri zihnimiz Gelecekte yapacağımız şeyleri büyütür. Psikolojide yeri var bunun. Gelecekte yapacağı şeyleri büyütür, korku üretir ve o yüzden de erteler. Ama gözümün keseceği hale getirirsem, basitleştirirsem o zaman ertelemek yerine bana güç verir.
Peki bir soru daha sormak istiyorum. Beynimiz gerçekten kısa vadeli keyfi mi seçiyor? Bilim ne diyor bu konuda?
Çok güzel bir soru. Benim yıllardır her fırsatta anlattığım bir şey var. Tarihin en ünlü psikolojik deneylerinden biri Walter Mischel ve ekibinin yaptığı marshmallow deneyi olarak bilinen deneydir. Orada basitçe şu yapılmıştı. Bir anaokulda çocuklara denmişti ki görevliler tarafından, ben şimdi sana bir marshmallow veriyorum. Çıkacağım dışarıya, bir süre sonra geri geleceğim. Gelene kadar sen bunu yemezsen en az bir tane daha vereceğim. Fakat geri geldiğinde gördüler ki büyük çoğunluk yemiş, bir kısmı yememiş sadece. Ve kameralardan bakıyorlar, bir kısmı böyle o çocukların ağzının suyu akıyor. Arada böyle elleri gidiyor, geri geliyor. Gidiyor, geri geliyor ama sabretmeyi biliyorlar. Bunu azınlık yapıyor, çoğunluk yap. Ve bu çocukların her birinin ismi, soy ismi, anne baba isimleri, adresleri, bütün bilgileri alınıyor. Yıllar yılı takip. Ve sonunda bakıyorlar ki bu çocuklar birer yetişkin olduğunda o gün o marshmallow'u yemeyip sabredenler, yani hazzı erteleyebilenler diğerlerine göre çok daha başarılı. Hem maddi olarak hem işte iş ve kariyer olarak hem özel hayatları çok daha dengeli, daha mutlu. Aile hayatları. Neden? İşte bu. Yani kişi eğer beyninin o an talep ettiği anlık hazzı erteleyebilirse, beynine bir süre sabredersek daha fazla ödül alacağız diyebilirse, işte o zaman gerçekten harika sonuçlar onu bekler. Aslında burada neden bahsediyoruz? Biraz konumuzun tersi gibi duruyor. Hani neden erteliyoruz diye konuşuyoruz ya, ama şu anda da aslında bir ertelemeyi adeta iyi bir şey gibi konuşuyoruz. Neden? Çünkü o anlık haz yerine başka bir şeyi tercih edecek olursak, yani planlı, bilinçli bir şekilde o anlık hazzı erteleyecek olursak çok daha büyük sonuçlara, ödüllere kavuşuruz ve sorunun cevabı kısaca evet, doğru, anlık hazları ister ama biz onu eğitebiliriz. Kesinlikle eğitebiliriz ve bizi çok daha doğru yöne yönlendirebilmesi adına ona doğru bilgileri verebiliriz.
Gerçekten böyle deneyler çok güzel, çok öğretici.
Kesinlikle.
Son soru, ertelemenin ilacı motivasyon mu, disiplin mi yoksa başka bir şey mi? Sence ne?
Ya motivasyon dediğimiz şey çok önemli zannedilen ama en azından toplumun genelinde algılandığı haliyle aslında hiç de önemli olmayan bir şey. Neden? Çünkü anlık bir güdüden, anlık bir yükselmeden bahsediyoruz ve bilimsel olarak kanıtlandı ki en iyi motivasyonun dahi karşılığı maksimum 72 saat. Yani Dışarıdan aldığımız herhangi bir motivasyon, bu bir film izleyerek ya da bir eğitime, seminere katılarak olabilir, bir kitap okuyarak olabilir, başka bir şekilde olabilir. Ama süpersin.
Takdir görerek belki.
Tabii takdir görerek de olabilir. Yani bunların maksimum karşılığı 72 saat. Ama içeriden gelen bir şey olursa, yani o işi yapmak adına, ertelemek yerine yapmayı seçmek adına bir neden bulursak gerçek motivasyon orada ortaya çıkar. Hani neden yapmalıyım diye sorduğumda işte karşılığında elime geçecek sonuç ya da ödülü düşünebilirim. Neden yapmalıyım diye sorduğumda işte çocuklarıma söz verdim gibi çok böyle güçlü bir şey çıkabilir altından. Neden yapmalıyım dediğimde işte belki karşılığında yine ailemle ilgili çok önemli bir gerekçe olabilir. Neden yapmalıyım diye sorduğumda bunu yaparak bir sürü insanın hayatına dokunacağım gibi bir şey çıkabilir. Neden yapmalıyım diye sorduğumda daha sağlıklı olacağım. Daha sağlıklı olduğumda daha güçlü olacağım. Bu sayede diğer hedeflerime de daha kolay ulaşabileceğim gibi şeyler çıkabilir. Tabii burada yüzlerce, binlerce örnek olabileceği için bu kadarını söylemekle yetineyim ama nedeniniz varsa bundan daha güçlü bir motivasyon olabileceğini pek sanmıyorum ve disiplin aslında gerçek motivasyona götürür bizi bilinenin aksine. Neden? Çünkü her insanın, ayrıcalıksız her insanın fıtratında şu vardır: İlerleme isteği. Dünkü Barış'la bugünkü Barış arasında olumlu anlamda küçücük bile bir fark varsa bu benim için aslında gerçek motivasyondur. Kendimi takdir ettiğim, kutladığım yerde şu kadar bile bir ilerleme varsa. Dolayısıyla ben eğer o disiplini oluşturursam, küçücük de olsa adımlar atmaya devam edersem, dünden biraz daha bile, azıcık daha bile ileride olursam, mesela bugün böyle bir karar verdim. Dün 20 sayfa kitap okumuştum. Misal bu bile motive eder. Ama bugün 23 sayfa okudum. Dün 3 kilometre yürümüştüm. Bugün 3 kilometreden sonra 200 metre, 300 metre daha yürüdüm. Şu kadarcık. İşte dün 20 tane şınav çekmiştim ama bugün 23 tane çektim. Dün 3 tane müşteri adayıyla görüşmüştüm. Bugün 4 tane müşteri adayıyla görüşüyorum derken bu beni aslında bir süre sonra öyle bir motive ediyor ki çünkü yapabiliyorum sonucuna götürüyor bizi. Yapabiliyorum, evet, becerebiliyorum, evet, daha fazlasını da yapmaya gücüm yetiyor gibi bir sonuç. İşte gerçek motivasyon budur. İlerleyebildiğini görmek. Bu kolay kolay başka bir yerde, başka bir eylemle karşılığını alamayacağımız kadar güçlü bir duygudur.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten harikaydı. O zaman izleyicilerimize de soralım.
Bu işin
Onların sürekli erteledikleri şeyler neler ve neden? Sen de istersen kapanış konuşmanı yap.
Değerli dostlar, yorumlarda paylaşmanızı çok isteriz. Neden? Sizin yapacağınız bir yorum başkasına da faydalı olabilir. Belki ertelemişsinizdir çok uzun zaman ama sonra bir çözümünü bulmuşsunuzdur. Biz burada kendimizce konuştuk sonuçta. Daha birçok çözüm olabilir, birçok yöntem olabilir.
Yine bu konuda çok iyi bir kitap okumuşsunuzdur, yazabilirsiniz. Yahut da içinizden geçtiği gibi eğer bu video faydalı olduysa onu da yazabilirsiniz. Son olarak YouTube algoritması beğenilere ve yorumlara önem veriyor. Eğer bu içeriklerin faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin ki daha fazla insanın karşısına çıksın. Bir de analizlere baktığımızda videolarımızı izleyenlerin %45'i kadarı abone, %55'i abone değil. Elbette sizin tercihiniz, saygı duyuyoruz ama madem izliyorsunuz abone olun, bildirimleri açın ki iletişimimiz daha sağlıklı olsun, daha sık görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar.